Fotoğrafın büyüklüğü fotoğrafın kalitesiyle ilişkilidir. Aşağıda iki fotoğraf makinesinin çektiği iki farklı fotoğraf verilmiştir. Birinci fotoğraf makinesi bir fotoğrafı yirmi iki megabayt, ikinci fotoğraf makinesi on megabayt boyutunda çekmektedir. Bu iki makine ile toplam otuz fotoğraf çekilmiş olup fotoğrafların toplam boyutu beş yüz on altı megabayt boyutundadır. Buna göre birinci fotoğraf makinesi ile çekilen fotoğraf sayısı kaçtır demiş. Şimdi bakın birinci makine ile x tane fotoğraf çekilsin, ikinci makine ile y tane fotoğraf çekilsin. Toplamda otuz taneydi. Buraya yazıyorum bakın sol üstte. X artı y eşittir otuz olacaktır. Şimdi bakın arkadaşlar, birinci makine ile yirmi iki megabaytlık fotoğraflar çekilmiş. E, neydi birinci makinenin çektiği sayı? X'ti. X tane yirmi iki megabayt olacak. yirmi iki x diyorum o yüzden buna. yirmi iki x artı bakın y tane ikinci makine ile çekilmiş. Yani y tane on megabayt olacak. on y diyorum. Eşitmiş bu da. Toplamı beş yüz on altı. Bunların ikisini toplayacağım arkadaşlar. Şimdi toplamadan önce denklemlerde arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın ya x'i ya da y'yi yok etmem gerekiyor. Bakın ben üstü eksi on ile çarparsam, eksi on ile çarparsam bakın burada eksi on y olacak. Artı on y birbirini götürecek. Şimdi bakın bunu bir yeniden yazıyorum. Eksi on ile hepsini çarpıyorum. Eksi on x, eksi on y. Bakın eksi onu hepsine dağıtıyorum. Burada da eksi üç yüz. Alttakini yeniden yazıyorum. yirmi iki x artı on y. Tabi bu eşittir eksi üç yüz. Eşittir beş yüz on altı. Bakın şimdi topladığımız zaman on y on y birbirini götürür. yirmi ikiden on çıkarsa on iki x eşittir. Bakın beş yüz on altıdan üç yüz çıkarsa iki yüz on altı kalır. Şimdi ne yapacağız? iki yüz on altıyı on ikiye böleceğiz. Evet, siz bölmeyi yapabilirsiniz. on ikiye bölüyoruz. Böldüğümüz zaman x eşittir on sekiz çıkacaktır. Bize neyi soruyor bu arada? Buna göre birinci fotoğraf makinesi ile çekilen fotoğraf sayısını soruyor. X'i sormuş zaten. on sekiz cevabımız Edirne.